Ben 4 senedir Hollandaca öğreniyorum ve tabiri caizse şu kadarcık motivasyonum kaldı. En son gittiğim rahibe dil kursundan sonra bir aydır kesinlikle kitap <laughs> defter açamadım. Yani eskiden olsa kendime kızardım, üzülürdüm, buna bir canım sıkılırdı. Ama şimdi şöyle yaptım. Dedim ki tamam, bu da geçici bir dönem olabilir. Motivasyonumuzu her zaman aynı şekilde koruyamayız. Çünkü hayattaki her şey de bizim elimizde de değil. Sadece yorulmak da çok normal ve bu işin bir parçası. Yeni yıl için ben neler yapacağım? Benim nelere ihtiyacım var? Minik minik bunları belirledim. Kafamda oturttum ve şu anda tatilimin tadını çıkartabiliyorum. Söylediklerim tanıdık geliyorsa, sizin de böyle minicik dışarıdan gelen bir şeye ihtiyacınız varsa hazırladığım ücretsiz dil öğrenmeye hazırlık kılavuzunu benden mesaj ya da yorum yoluyla isteyebilirsiniz. Ve tekrar yani dil öğrenmeye dönmek için ya da devam etmek için ya da baştan başlamak için yani motivasyonunuz ne, kısa dönemde ne yapmak istiyorsunuz, uzun dönemde neler yapmak istiyorsunuz, bunları belirleyip küçük bebek adımlarınızı görebilirsiniz. Kendi planınızı kişiselleştirebilirsiniz. Bu arada rahibe kursunun da en büyük olayı buydu. Eğitimin kişiselleştirilmiş olması. Neler ve şimdiden keyifli bir ders çalışma dönemi diliyorum.